Bir konunun Allah tarafından ıskalanmış olmasını bekleyemeyiz. Hatta buna dair çok net bir ayet var. Maide suresi yüz on altıncı ayet. Maide suresi yüz on altıncı ayette Rabbim diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Allah, ey Meryem oğlu İsa, insanlara Allah'tan başka beni ve annemi iki ilah edinin diye sen mi söyledin? Buyurduğunda sen yücesin dedi İsa. Gerçek olmayan bir şeyi söylemek haddim değil. Ben onu söyleseydim sen onu bilirdin. Nefsimde olanı da bilirsin. Ben ise senin zatında olanı bilmem. Sen gayipleri eksiksiz bilensin. Onlara bana emrettiklerinden başkasını söylemedim. Benim ve sizin Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin dedim. Ben içlerinde olduğum sürece onlara gözetleyiciydim. Fakat beni vefat ettirince, beni vefat ettirince onların üzerinde gözetleyici yalnızca sen oldun ve sen her şeye tanıksın.